Böyle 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 yapan çok.
Bunlar kim?
Bunlar kocalar gibi etrafet ediyor.
O erkeğin ismi neymiş?
Baba.
Gelinin ismi?
Gülü varmış, azıcık varmış.
Şimdi bunlar nereye gidiyorlar?
Evleniyorlar.
Ne, evleniyorlar mı? Düğün salonu nerede?
Burası.
Burası mı?
Evet.
Peki hediye ne takacaksın sen düğünde?
Kol yapacağım bunlara bütün.
Kolye mi yapacaksın?
Evet.
Hediye olarak onu mu vereceksin?
Evet.
Anladım. Bunların ismi neydi?
Bakın böyle kol olabilir.
Tamam, bizi bunları tanıtsana. Kim bunlar? Bir söyle, anlat bakalım.
Bunlar yeni kolyeleri var. Şöyle bu. Bu babam. Bu annem. Bunun karnında çocuklar var.
O çocuk ismi ne o çocuğun?
Bir tane de çocuk var, bir tane. Bir tanelik.
Kaç tane çocuk var karnında?
Burada bütün düğüne gittiler. Sonra iştahlandılar.
Seni düğüne götürmediler mi?
Hayır.
Neden?
Götürmüyorlar.
Seni sevmiyorlar mı?
Hayır.
Peki kimi seviyorlar?
Ay çocuğunu yakalatamıyor bile.
Sen çocuk akıllı durmuyor.
Hayır, çocuğunuz bizi
Şimdi seni mi çok seviyorlar, bebeği mi çok seviyorlar?
beni sevmiyorlar.
Yoksa ablayı mı çok seviyorlar?
Çocuğu seviyorlar.
Seni sevmiyorlar mı?
Hayır, beni sevmiyorlar.
Sen üzülüyor musun?
Bak elimde neler var. <clears throat>
Çok bana bak.
Bacağıma bak. Ya ne yaptın?
Bana bak bana. Seni niye sevmiyorlar, çocuğu seviyorlar? Ya.